Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son mutfağımızı halletmiştik. Bu bölüm e, şeye girişmeyi düşünüyorum. Bir tane demirci evi yapalım. Güzel olur. Benim minik şirin e, güzel olacak bir demirci evi yapalım. Şimdi bileme taşları var. Demirci evini de e, şöyle bir şu bölge. Şu bölgeye yapmayı düşünüyorum. Şu anda materyal de fazla şey yapmadım. Bu arada ben ağaçları aynen <laughs> şeyle kırınca doğru ya, şey olarak veriyor bize. İyiymiş. Şimdi en başta bir örs yapacağız. Bunlar zaten gerekiyor örs için. Ha bak, bu gerekecek kazan. Taş kes taş kesici. Bunu da alacağım ama bunun için e, var bende. Tamam, bundan da bir tane. Şu e, demirci, bu olmazsa olmaz. Demirci fırını. Tamam. Ha, fırın. Pardon ya, bir fırın da yapmamız lazım. Demirci fırınından birkaç tane yapacağım. Tamam, bu tamam, demirci fırını iki tane yeterli olur diye düşünüyorum. Tamam, şimdi iki tane yeterli. Şu anda bir göz gezdirelim. Birkaç tane bundan yapacağım. Oo, pardon, fazla veriyor zaten. Tamam, iki tane alsam yeterli. Aa bak, demirci masası. Aynen öyle, bunu da yapalım. Demirci masası. Bayağı şey varmış lan. Süslemek için kullanacağım bunların hepsini. Ha, lan en önemlisi örsü unutuyorduk az daha. Tamam, örs. Bu ne lan? Güç. Güç saçan. Aa, bende deniz incisi var. Bu ne oluyor tam olarak? Hiç bilmiyorum. Vardır illa bir özelliği. Sancak denesi. Bak, bunları ilk defa görüyorum ben. Duman fırına gerek yok. Bak, varil olabilir. Varil iki tane. Şu anda yapıyorum da hepsini kullanmayacağım. Tamam, bundan da bir tane. Tam bu kadar materyal. Ee, bunları kullanacağım orada. Oraya yapmak için ihtiyacım olan odunlar. Ben biraz depoya gidelim ya. Bayağıdır da gitmiyoruz. Bir görmüş oluruz en azından depomuzu da. Bayağıdır gelmiyoruz ha buraya arkadaşlar. <laughs> Buraya da güzel yapılar yapmayı düşünüyorum. Gizli depomuza girme zamanı. Ee, şimdi o gelmeyeli bayağı güzel gözüküyor. Benim buradan bayağı materyalim var zaten. Ee, senden de bir tane biraz eve götürelim. Daha bir şey götürmeye gerek yok. Burada var da bazı şey, bir sürü şey var da onları düzenlemedim daha. Onları bir ara düzenlemek lazım. Tamam, bir sürü materyalim var. Hatta şöyle bir şey. Crafting table yapmayı unutmuşum. Bir tane de crafting table. Demirci ocağının güzel olacağını düşünüyorum. Ee, aklımda bir şeyler var da emin değilim tam olarak nasıl bir şey yapacağımı. Vay, Türk bayrağı nasıl görünüyor buradan. Oha, çok iyi. <laughs> Direkt görünüyor yoldan gelince. Bence demirci evi tam şurada çok güzel duracak. Öyle düşünüyorum. Bu arada siz niye yok olmadınız? Ha, şunu da yok etmem gerekiyor. Aa, bu, bu da kalmış. Tamam, artık yok olun. Şimdi duvar. Şimdi giriş e, giriş arasında bir, iki, üç, bir. Şuradan itibaren olsa ya da böyle. bir, iki, üç, dört, beş, iki, dört. Genişlik bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olsun. Aynen öyle.
Benim niyetim ön tarafını açık tutmak. Şimdi anlarsınız ne yapmaya çalıştığımı. Bu arada bu da fazla yakın ya. Neyse önemli değil de. Ben genişlik olarak yapayım biraz. Ee, şuraya rastgele koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz olma, olmaması gerekiyor. Bir tık daha genişlettim. Tam orantısı bu şekilde olacak. Şu ağacı da kırayım. Bu da engel oluyor. Aslında bu ağaç değil de ben niye hep bu ağaçtan yapıyorum ki? Şu nasıl durur? Aynen öyle. Bir de ağacı soyarız. Ama karanlık tonda bir şey olması lazım. O zaman ladini kullanacağız. Bakayım ladin. Ladinin soyulmuş hali fena durmuyor. Tamamdır. Mükemmel. Çatıyı basit bir şey yapacağım. Öyle e, önünün açık olmasını istiyorum. Aşırı yüksek olmaması gerekiyor. Çirkin durur yoksa. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. Çok mu yüksek oldu acaba? iki, dört. Bence dört ya. dört blok. Yüksek olmasını istemiyorum. iki, dört, bir, üç, dört. Tamam, mükemmel. Şimdi bunları soyalım. Bakalım nasıl durdu. Fena değil. Şuraya şöyle bir destek e, şeyi. Bakalım nasıl duracak. Fena değil. Fena değil. Burada kullanacağımız biraz daha açık renkte olabilir. Bir şunu deneyelim. Olmasa değiştiririm. Şimdi buraya da e, demir şeyleri koyacağım. Bir bakalım. Tamam. Tamam. Bu şekilde uzatacağız bunu da. iki blok. Aynı şekilde iki blok. Tamamdır. Bakayım. Orantılı. Gayet iyi. İstediğim görüntüyü neredeyse aldım. Biraz daha girişi böyle bir şey oldu. Hmm. Şöyle bir yandan bakayım. Tam boyut, içerideki boyut fena değil de. Şeye bakıyorum. Şimdi çatıyı bunun gibi değil de daha böyle e, minimal, nasıl desem, küçük yapmak istiyorum. Bir de bir çatıya girişelim. Öyle karar veririm. Şu anda ben harbiden hiçbir şeye <laughs> benzetemedim. Yalan yok yani. Şimdi çatıyı hangi bloktan yapacağımıza karar vermedik. Bu arada crafting table'ı şuraya koyalım da e, rahat rahat şey yapalım. İçi de bayağı geniş, ferah. Tam istediğim gibi. Aa, bir de şey gerekiyor değil mi? Fırın. Yok, fırının oraya bak bak aklıma şey geldi. Tuğlalar nerede? Ha pardon, tuğla diyorum. Ee, siz neyle? Tamam, bunları kıralım. Bunlar bize lazım olacak tuğla yapmak için. Bu arada var ya, çok geç boğuluyoruz. Su adaptasyonu olduğu için mi? Böyle bir şey vardı bende. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım kaç tane. Önce şunlar bir pişsin. İhtiyacım olursa bakayım, e, tuğlaya mı dönüşüyor ona bakacağım şu anda. altmış dört tane yeter diye umuyorum. Bu arada sende servet var, ondan dolayı fazla verdi. Ben de diyorum niye bu kadar fazla verdi. Tamam, güzel. İyi. Gayet iyi. Ha bu arada varmış lan biraz daha. Baksanıza şurada da var. Servet bayağı işe yarıyor ya. Onlar pişe dursun. Ben içeriği biraz daha e, dur şeye karar vermedik ya. Şimdi çatıyı yapıyoruz da.
Hangi bloktan yapacağız? Bence çatı e, koyu bloktan olsa daha iyi olur. Tepesine de bir tane baca yaparız. Aynen öyle. Ama blok yeter mi? O da var. Tam şurada bir yerde baca da yaparız. Güzel olur. Çatıyca bence çatıya da ladin ya. Kesinlikle ladin. Ladin bloğu. Ee, yarım blok var yanımda. Tamam. Bu da var. Yetmezse hemen şey yaparız. Yani problem değil. Şimdi hemen şuradan çıkalım. Şuradan itibaren şu yarı bloktan çatıyı yapmayı düşünüyorum. Çatının e, aşırı dik olmasına gerek yok. Şimdi buraya da bu yarım blok ve e, şey nerede? Heh, şunlar. Buraya da bunu kullanacağız. Birleşmiyor mu lan bunlar? Haksızlık ama ha. Ah be, birleşmiyormuş. Neyse buradan itibaren. Yok pardon. <laughs> Ya arkadaşım illa uğraştıracağım. Ondan sonra buraya. Sonra böyle. Sonra yarım blok gelecek ama. Neyse öyle dursun. Tamam mı? Ben buraya bir şeyler koyacağım. Şuraya bir yere baca gelecek. Şimdi yarım blok. Birazcık daha. Tamam, bunlar yeter de artar. Ee, bir de şey nerede? Şimdi fırını aslında dur, fırını ondan sonra yaparız ya. Önce bir çatıyı bitirelim. Tamamdır. Lan nereden geldin sen ya? Baksana da öyle orada. Tamam, gayet iyi. İkisi de aynı mesafede. O zaman bir artık yükselteceğiz. Bakayım bir. Tamam. Şöyle blokları koyalım. Çok merak ediyorum nasıl durduğunu. Hadi bakalım. Ya yetmedi yine. Ulan ne blok yedim be. Şimdi şuraları uzatmam gerekecek. Ha, bununla birleşiyor ama önemli değil. Cam olduğu için fazla belli olmuyor. Ben orayı bitirmemiş miydim ya? Neyse şöyle bir çıkayım da. Ha, bitirmemişim demek ki. Tamamdır. Bakalım şimdi çatıyı bitirdim neredeyse. Bir bacası kaldı. Tamam, istediğim gibi alçak oldu. Tam istediğim şekilde. Şuraya çit koymayı düşünüyorum da. Kaç blok? Bu üçünü deneyeceğim. Hangisi olursa. Çit kapısını da öylesine aldım. Ulan aa bak yine geldi. Bu sefer de şey getirdi. Ne yapıyorsun oğlum ya? Oha. Oha. Dur ya, bu farklı bir tane tüccar. Belki bununki daha iyidir. Gel bakalım. Sen aa bak bunu alırım. Ama yok ya, beş verilir mi? Buz. Green. Kırmızı kum. Ben birkaç tane şunlar alayım. Maksat alışveriş olsun. Tamam, bu kadar alışveriş yeterli. Belki lazım olur. Dursun orada. Yeni bir şey açılmadı değil mi? Hayır ben sizin gibi tüccarların. Senin hıyarın ne yapıyorsun lan? <laughs> Evime sokmuş. <laughs> Yuh. Oha. <laughs> Yavaş ol. Bu arada bunu çaldık ya. Götürmedi. Orada bir tane daha vardı. O yok oldu herhalde. Kayboldu gitti. Şimdi biz bunlardan birini deneyecektik. Şimdi acaba şeyi çok merak ettim. Yo, acayip saçma durdu. Boş ver, boş ver. Ver onu. Ben biraz daha güzel bir şey durur diye umuyordum da.
Böyle nasıl? Bence hiç öyle bir şey yapmayalım. Burayı bu böyle yapalım. Burayı da aynı şekilde. Şöyle bir bakalım. Bence bu aynen dediğim gibi. Böyle daha mantıklı. Şey nasıl durur acaba? Ee, şu anda çite bakıyorum da. Ya sanki çit biraz daha iyi duruyor. Ya zaten alt taraf bundan. Gerek yok yani. Aynen öyle. Çitten yapacağım. Kesinlikle çit. Aynen öyle. on numara durdu. Güzel. Ben bir yukarıdan da bakmak istiyorum. Tamam. Şu anda bir şeye benzemiyor olabilir. Ee, zamanla biraz, biraz daha yapayım. Daha iyi görünür. Şimdi çatıyı hallettik. Ee, bizim şeyler pişiyordu. Onlara bir göz atalım. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun lan? Çekil önümden. Tamam süper. Ee, yanlış hatırlamıyorsam. Heh aynen. Bakayım. Oh on altı tane. Ben e, yetmez diye. Ya çekil. Şunları da pişireceğim. Oha lan bunlar da. <laughs> Çık lan dışarı. Acaba bunu öldürürsem. Neyse öldürmeyeceğim ya, boş ver. Bir niyetlendim de öldürmeye gerek yok. Şimdi evin iç tarafını yapmaya başlayalım. Bacanın o baya bir dakika. Çok fazla materyal alacak bu. Ha. Oo baya materyal harcayacak. Ondan dolayı biraz daha şey toplamam lazım. Neyse bunda şey var. Allah'tan servet var. Fazla veriyor. Ya zaten biz deniz kenarında olduğumuz için hiç problem değil. Bir de suyun altında da çabuk e, iyi nefes alıyoruz. Var ya bu zırh geliştirmelerini iki yapmışım. Şu anda var ya onun ekmeğini yiyoruz. Hayat daha kolay artık. Ne oluyor lan, niye alamıyorum? Ver bakalım. Oh, kaç tane bayağı aldık yine. Çok güzel. Ya çık evimden. Defol git. Şimdi bunu e, bizim şeyimiz nerede? Maden fırını. Buna e, şey var. Kamp meşalesi var ya. Onu kullanacağız. Şimdi buradan itibaren ya da şuradan itibaren de çıkabilir. Bakalım bir deneyelim. Şuradan itibaren olsa aynen daha mantıklı. Aynen öyle. Bayağı iyi duruyor şu anda. Bacayı yapma zamanı. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Ee, dur şöyle. Bacanın bayağı büyük olmasını istiyorum. Belirgin. Hemen. Çok güzel durdu. Bakayım bir aşağıdan. Çok rahat görünebiliyor. Mükemmel. Tam istediğim gibi. Yani son bloğum kaldı. Onu da arkasına koyayım. Şuraya da kam, e, kam şeyi var ya. Onun dumanı üstten çıkabilirse güzel olur. Çıkmazsa problem değil zaten. Kamp meşalesi acaba nasıl yapılıyor? Heh, tamam buldum. Odun, çubuk. Tamam odun var. Çubuk ve kömür. Kömür. Şu anda yapabilir miyim? Çubuğu da aldım. Hadi yap yapabilirim de. Süper. Tamam bunu da yaptım. Lanet olası. Bakalım kamp meşalesi nasıl duracak orada? Bacadan duman çıkarırsa efsane görünür. Evet. Hadi bakayım. Bekliyoruz. Yok, bacadan duman çıkarmıyor ama çok da şey değil yani. Önemli olan burada bir ateşin yanması. Şimdi örs. E, önce bir örste dövüyorlar. Aynen öyle. Örste bir dövüyorlar. Ondan sonra suya batırıyorlar. Yani kazan. Kazana da su koyalım. Bu arada biz tabanı yapmadık ya. Biz öyle yapıyoruz da tabanı yapmadan niye? Ah, örs gitti.
Örsü alalım. Bunu da alayım. Biz önce bir tabanı yapalım. Oğlum bu ne lan? Kazma ne kadar hızlı ya. Ben alışkın değilim bu kadar hızlı kaz. Oha. Ben bir tane vurmak, vurmak istiyorum. O üç tane vuruyor. Oo var ya, bundan sonra oyun bayağı eğlenceli olacak. Bu ne ya? Acayip hızlı. Acayip yani. Yok böyle bir şey. Şey var. E, hmm, bak şu taban şeyden olur. Kırık taş mı? Nasıl yapsak? Ben bir şunda denem denemek istiyorum. Kırık taş değil ya. Hayır hayır hayır. Kırık taş olmaz. Yani güzel bir görü görüntü kattı da. Hayır ya. Kızıl taşlık bir durum yok. E, pardon. Kırık taş yani. Başka bir blok bulmalıyım. Başka bir blok. Yani tahtadan da yapmak istemiyorum ki ya. Sonuçta demirci ocağı. Demirci ocağında tahtanın işi var. Şu var ya, kamp meşalesi çok güzelmiş ya. Efekti falan efsane görünüyor. İlk defa yaptım bu arada. Daha önce hiç yapmamıştım. Lan daha gitmedin mi sen ya? Hala burada bak bak. Arkadaşlar cilalı endezit. Ne diyorsunuz? Cilalı endezit koymayı düşünüyorum. Bilmiyorum nasıl duracağını ama umutluyum. Hemen deneyelim bakalım nasıl duracak. Sanki iyi duracak gibi de. Emin olamadım yine de. Aynen öyle. Bak kesinlikle bu blok tam tam istediğim şey. Aynen öyle. Tamam. Tamam tamam tamam. Süper. Mükemmel duruyor. Biz bunları kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ne diyorduk? Önce örs, sonra bu. Ee, hemen su alalım. Örsün üstünde dövüp buraya koyuyor. Aynen güzel durdu. Gayet iyi. Hatta arada bir e, bir blok fark mı bıraksam? Evet evet. Arada bir blok fark bırakalım. Yani şöyle de yapabilirim. Bilmiyorum. Deniyorum şu anda. Mesela şöyle. Aynen öyle. Bak burada dövecek. Bunun içine koyacak. Süper. Şuna da suyu koyalım. Mükemmel. Ee, neydi? Bileme taşı. Onlar da bu tarafta duracak. Bileme taşı da böyle burada. Ya da burada değil de. Ee, şöyle de olabilir ya da yok ya, bileme taşı burası değil. Benim aklıma bir şey geldi de kömür bloğu yapacağım. Tamam mı? Şuraya kömür koyacağım. Hani kömür yükler gibi. Hatta şöyle bir şey bile yapabilirim. Hem odun hem kömür de koyabilirim. Odun nerede? Aynen öyle. Hem odun hem kömür yükler gibi. Ya da saçma oldu ya. Tam önü de olmaz ki. Bak aklıma süper bir şey geldi. Şuraya. Dur birkaç tane yapalım. Şimdi bir deneyelim. Yok şunu kır. Kömür ve odun. Aynen öyle. Kesinlikle mükemmel durdu. Yani sanki buradan alıyormuşuz, oraya koyuyormuşuz gibi. Yani des, e, desen gibi bir şey. E, bileme taşını bura olabilir. Ne vardı bir de? Ha bir de bu vardı. No, Allah ne oluyor lan? Ben de diyorum bir ses. Allah cezanı vermesin. Geber. E iyi. O nasıl bir ses ya? <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Bu zombiler nereden geliyor?
Ben öncelikle bir bakmak istiyorum. Buradan aa derin bir mağara varmış lan burada. Ha, demek ki garip sesler. Demek ki bütün sesler buradan geliyormuş. Aa, bak şimdi aklıma geldi. Şu var ya bu. Bu sanki odunları kesiyormuşuz gibi. Nasıl? Ee, şey. Nasıl yapsak nasıl yapsak? Bak şöyle yapabiliriz. Hayır hayır böyle değil de. Ver bakalım bunu. <laughs> Yo olmadı sanki, yok. Yo olmadı. Kesinlikle olmadı. Bu arada bu ne işe yarıyordu? Taş kesici. Değil mi? Bu taş şey. Aynen öyle. Bu burada kalsın. Bu bileme taşı zaten. Demirci masası. Tamam, demirci masası. Yanına da bunları koyarım. Heh. Şimdi bir şeylere benzemeye başladı. Tamamdır. Bunu zaten biz kullanamıyoruz. Bunu kullanabiliyoruz. Bu hızlı bir şey. Bu arada bunu süs olarak yapıyorum. Bir de son olarak buradan değil de kaç blok var? üç blok. Yok, iki blok arayla mı yapsam? Aa yok mu lan? Aa. <laughs> Lan iki tane şey için şimdi ta şeye mi gideceğiz? Öh be, gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Dur öncelikle bir bakalım. Ya bura olmadı ya. Çok ortada. Olmadı ki öyle. Şunları bir soyalım. Acayip ortada oldu ya. İstediğim gibi değil. Bilmiyorum. Böyle bir şey de yapabiliriz. Ya ben gideyim şuradan bir şunları alayım. Kaç tane? Yani birkaç tane alırız ya. Çok da değil de. Ya bu arada kaç bölümdür unutuyorum ya şunları çoğaltmayı. Bir ara şunlarla bir uğraşayım ben. Şimdi biz bunları şey yapıyorduk en son. Vay. Çok güzel duruyor. Efsane. Diyecek bir şey yok. Aynen. Açık olmasından iyidir. Çitleri böyle koydum ki. Heh, gayet iyi. Burada bileme taşı falan da var. Odunlar. Fırınımız. Hele şükür bitti. Bu kadar da arkadaşlar. Nasıl ben... Aa varil. Varilleri koymadık değil mi? Ama varillerin burada bir işi yok ki ya. Yani ne bileyim. Bu han değil ki yani sonuçta. Varilin ne işi var demircide? Sonuçta han değil yani. Ben varilleri bence buraya koymayayım. Hiç gerek yok. Burası böyle iyi. Kömürler, odunlar falan. Taş bileme şeyi. Demirci masası falan. Mükemmel duruyor zaten. Ee, daha fazla şey yapmanın bir anlamı yok. Bir de şöyle bir yol çekelim şuraya. Oh çok güzel oldu. Nasıl arkadaşlar? Güzel duruyor mu? Beğendiniz mi demirci evimi? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Ya bir de e, kaç bölümdür aklımı kurcalıyor. Hiç at bulamadık e, kaç bölüm geçmesine rağmen. Lama bile geldi yani. Ama at yok. Acaba at e, arasak mı onu düşünüyorum da. Yok ya, bence gelecek bölüm arayalım. Bu bölüm yeterince vakit doldurduk. Bu arada sen hani defol gitmedin mi? Öldüreyim mi lan seni? He? İlla beni katil mi edeceksin lan? He? Amacın ne amacın? Söyle bana. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer önerileriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.